Dans dans dans.
Dans et, dans et. Hop. Şuradan başka bir yol. Aha geliyor Eslem. Hayır. Kaç. Hayır. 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 Kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Haydi Eslem, oh be, görevi tamamladık arkadaşlar. Merhaba oyun severler, merhaba arkadaşlar. Usta Çocuklar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Scary Teacher oynuyoruz. Yani kızgın öğretmen.
Yani kızgın öğretmen.
En son nerede kalmıştık hatırlıyor musun?
Tipinde bir bak ya.
Kıyafet kesecektik. Hemen hızlıca videomuza geçelim.
Hayır, tablo herhalde.
Kıyafet keseceğiz ya.
Ben böyle biliyorum.
Hayır, o tablodan bakıyor ama biz kıyafet keseceğiz. Bak şu tablodaki kıyafeti keseceğiz.
Ama onun kıyafeti nerede?
Arayıp bulacağız artık.
Tamam, o bize gösteriyor şimdi.
Evet, şimdi hızlıca kapımızı açıp bizim
Göstermiyor. Baba, şimdi ben seni kilere götürebilir miyim?
kilerde işimiz var zaten herhalde.
Evet.
Gidelim.
Ben götüreyim mi?
Tamam. Al götür bakalım.
İstersen. Sen uğraşma.
Tamam, hadi götür beni bakalım kilere.
Bir şeye baksın.
Evet. Aç kilerimizin kapısını. Bu arada öğretmenimiz de çok kızgın. Acaba neden bu kadar sinirli? Hiç anlayamadık. Bu arada arkadaşlar kanalımıza lütfen abone olun. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Kapımızı örtelim Eslem. Öğretmen de bu arada nerede geziyor? Üst katlarda galiba.
O evde ya.
Üst katlarda mı?
Bize şimdi makas lazım.
Makas kıyafeti kesmek için lazım, evet. Bakayım bir babacığım. Bakayım bir aşkım. Evet, al o makası oradan. Evet, hızlıca arka bahçeden mutfaktan girelim içeriye.
Şu lazım olur mu?
Olmaz olmaz, makas bize yeter. Hemen hızlıca gidelim. Hızlıca gidelim, onun kıyafetini keselim artık Eslem.
Tamam.
Şurada arka kapıdan çık aşkım. Şuradan bak. Bak ama oyun ekranı göremiyoruz. Bak şuradan çıkabilirsin, evet.
Bunu yapayım.
Evet, hızlıca gidelim. Öğretmen.
Ben nasıl olsa sana makas aldım.
Evet, sen bana anlat, tarif et, tamam mı? Bak bu aşağı indi şu anda.
Sen o evin içinde, tamam mı?
Hızlıca. O nerede geziyor şu anda?
Evin içinde geziyor.
Tamam da nerede geziyor aşkım? Burayı da kilitlemiş bu. Hayır, makası attık. Al makası.
Bak o hani girişin var ya, giriş bahçede.
Eslem bahçeye çıktı.
Bahçeye çıktı baba, kaç kaç.
Dur gelsin bakalım. Hangi kapıdan çıktı o? Bir saniye arkadaşlar, hemen hızlıca evin içine girmemiz lazım. Şurada maymuncuk var mı?
Buraya yakın baba.
Dur, şurada maymuncuk var.
Baba buraya çok yakın.
Dur, maymuncuğu aldık. Arka kapı.
Kaç kaç kaç.
Ha, o orada. Kilere geliyor Eslem, hızlıca gidelim. Çabuk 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 çabuk.
Şuraya saklan.
Saklamaya gerek yok. O kilere girdi Eslem herhalde. Biz şu mutfaktan geçeceğiz arkadaşlar. Maymuncuğumuzu aldık.
Görünmüyor. Ha, görünüyor.
Maymuncuğumuzu aldık. Geliyor Eslem. Çabuk çabuk.
Baba arkanda.
Yakalandım. Tuzak kurmuş.
Kapana takıldım herhalde.
Kapana takıldım. Şuradan hızlıca üst kata çıkacağım.
Şurada da malzemelerin olabilir.
Hızlıca üst kata çıkıp o kıyafeti bulmak istiyorum.
O bahçede, tamam mı?
Evet, o bahçede ben onun kıyafetini bulmak istiyorum. Burada ne var? Çekiç var.
İkilerde de vardı zaten.
Bir dakika, burada neler var ya? Şurada dolap var. Bakalım burada mı? Şunu bir açalım. Açalım.
Ben açayım.
Dolapları bir kontrol edelim hızlıca.
Ben açayım.
Aç kızım. Aç kızım. Hadi ilerle. Öbür odalara bak hızlıca. Hızlıca öbür odalara bak. Çabuk Eslem geliyor artık. Hadi ilerle, ilerle babacığım.
Alayım ben.
Dur ben sana, sen bana tarif et, ben götüreyim hadi.
Şimdi sen
Bak şurada bir şey var. Enerji içeceği mi? Onu alalım. Evet.
enerjimiz de bitmek üzere zaten.
Enerjimiz bitmesin. Şuradan başka bir oda. Aha geliyor Eslem. Hayır. Kaç.
Durdu. Aa, kendimizi gördük baba. Bak kendimizi gördük.
Şu kapı niye kapanmıyor ya? Hadi şu kapıyı kapat artık. Kapat. Evet arkadaşlar. Evet buradayız.
Kendimiz. Ben malzemeleri vardı bence.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Malzeme var baba.
Evet şu kapıdan çıkalım. Bir dakika.
Malzeme vardı.
O nerede?
Banyoda sana çok yakın.
Şuradan bir girelim içeriye. Kapıyı örtmem lazım. Örtemiyorum. Ört kapıyı, evet. Burada ne var? Heykeller var. Burada ne var? Yeşil anahtar buraya koymuş ya.
Anahtar. Al al baba, lazım olur.
Ya ben lazım olacağını zannetmiyorum da. Şuradan hızlıca şuraya kaçabilir miyim? Burada müzik odasıymış Eslem ya. Evet, oranın kapısını da örttük. Müzik odasından da çıkalım. Kıyafetini bulamadık bu arada arkadaşlar.
Yatak şurada olabilir.
Bu dışarıya mı çıktı Eslem? Buraya mı geliyor?
Bilmiyorum.
Burada yok.
Sanırım.
Evet, şu kapıdan da çıkalım. Burada bir şey var sanki.
Banyodadır o. O banyoda, banyoda.
Banyodaysa biz ona yakalanmayız herhalde. Ne kadar çok oda var ya.
Ya bunun evi kütüphane resmen.
Yani her şey olur mu bir insanın evinde ya?
Evet ya. Bu kadar oda olur mu hiç ya? Kapılar bile çok fazla.
Hadi aç şu kapıyı. Şuna bak, her şey var Eslem. Kırmızı anahtar.
Aa, kırmızı anahtar. Kırmızı anahtar.
Kırmızı anahtar.
Kırmızı anahtar
Hayır. Kaç kaç kaç.
bizi bir anda ödümüzü var.
Görmedi bizi. Şu kapıyı örtelim. Evet.
Baba.
Ya bu şeyi niye bulamadık?
Baba kırmızı anahtar sana lazım.
Ya lazım olursa alırız. Aa, biz buradayız. Hadi artık gidelim ya. Ya nerede?
Bir daha bulamayız ya.
Burada bir dolap var. Burada da yok. Nereye koydu bu acaba ya? Burada da yok. Şuradan karşıya geç. Aa, aşağı indi Eslem.
Bunun evi mi? Bunun evi.
Burada bir enerji içeceği var.
Bunun evi Ne kadar büyük ya.
Ne kadar büyük bir evin varmış senin öyle ya. Spor salonu bile var ya. Eve bakar mısın?
Bizi de evine almıyor yani.
Bak şuradan bir enerji içeceği daha alalım.
Ha baba ben burada gezebilir miyim? Belki bir şeyler bulurum. Ben çatıda geçeyim.
Şu kıyafeti bir bulayım.
Gezeyim mi?
Ondan sonra gezeriz. Kıyafeti bir bulmak istiyorum artık. Beni yordu bu kıyafet ya. Şurada bir kapı buldum. Burada buraya çıkıyormuş. Şimdi gezmediğimiz yer nereye kaldı diyeceğim de. Gezmediğimiz yer kaldı mı acaba?
Hayır hoş.
Her yeri açtık ya.
Buraya da girdik.
Buraya da girdik.
Her yere girdik ya.
Evet şuradan da çıkalım.
Ve nereye koydun söyle.
Bak makas burada var Eslem, gördün mü bir tane?
Bizim de var.
Bizim makasımız var tabi. Şu buraya da girmişiz. Buraya da girmişiz.
Baba.
Efendim kızım.
Geliyor. Üst kata geliyor hem de.
Gelsin. Bak burada dolapları atlamışız galiba. Kıyafeti bulmalıyım artık. Burada bir kırmızı kıyafet var. Bu değil ama. Ama ben bunu da keseceğim. Şurayı bir açalım. Açalım. Burada bir şey yok. Aha buldum.
Hem de iki tane kestik.
Makasım gitti yalnız.
Şurada arkada ne zaman gördü ya?
Hayır.
Hiç bakmadım.
Ne zaman gördün sen bizi?
Bakmadım ki ama hiç.
Hiç bakmadık ya. Hemen hızlıca devam edelim arkadaşlar.
Ya öf ya.
Hemen çözeceğiz bu işi. Evet burada.
Nerede?
Ama bizim makas bulmamız lazım. Makası almadan geldik. Şimdi makas arıyoruz.
Nerede?
Aç kapıyı. Aha makası buldum. Al makası.
Merdivenden çıktıktan sonra sağda.
Şura şura. Hadi keseceğim şimdi. Ve kestik.
Kaç kaç.
Dur kaçacağım. Buradan atlamadı.
Keşke atlasa.
Hadi kaçalım. Nereye gideceğim?
Pencereden atla.
Pencere nerede?
Pencereden git.
Evet pencereden kaçtık.
Ben gideyim mi? Ben giderim.
Yürü Eslem yürü hızlıca in aşağı. Çevir mouse'u, çevir mouse'u, çevir. Şunu bu tarafa çevir hadi Eslem yürü. Kaç kaç kaç. Evet kaç. Haydi Eslem oh be görevi tamamladık arkadaşlar. Now. Evet ve böylelikle bu bölümü sonunda tamamlamış olduk. Yeni bölüme hemen geçelim.
Dans dans dans.
Dans et, dans et, hop. Evet hızlıca yeni bölüme geçelim o zaman. Next diyelim.
Ne diyor?
Vallahi bizden ne istiyor ben de anlamadım. Galiba şimdi anlarız izlerken. Evet kahvesini aldı. Pasta yiyecek galiba.
Pastayla kahve.
Oo güzel ikili. Ben de severim.
Ben de severim.
Pin.
Yerinde olsam ayağa kalkmak yerine yerdim.
Pipin. Son. Dur bakalım ne yapacağız. Öğretmenimiz yukarıya doğru çıkıyor.
Baba şeyi al, şeyi al baba.
Neyi alacağız? Neyi alacağız? Söyle kızım.
Şurada anahtar vardı.
Anahtar yok ki orada.
Ama lazım değil anahtar bize.
Lazım olur ya.
Lazım değil, bir dakika. Biz bunun muhtemelen kahvesine mi bir şey yapacağız acaba? Çok anlayamadım da.
Yukarı çık yukarı.
Tuz var burada, dur. Tuzu al.
Pastayı dök ya da. Ya pastayı kahveye dök.
Ana pastayı da aldım.
Tuzu bari dök. Kahveye dök.
Geliyor zannettim, çok korktum.
Ben çok korktum. Meğersem odadaymış.
Galiba buna dökmeyeceğiz Eslem de. Alacağız mı acaba?
Baba kaç.
Pastayı mı alacağız acaba? Anlayamadım.
İkisini al. İkisinden birini al kaç.
Şu an hiçbir şey alamıyorum.
Baba geliyor.
Gelsin.
Kahvesini al. Kahvesini al, içemesin.
Kahvesini mi alayım? Alamıyorum ki. Ne yapacağız? Hayır.
Baba sanırım buraya geliyor.
Nerede? Geliyor, evet. Şurada bir şey varmış yalnız, gördün mü Eslem? Ona buradan bakmak istiyorum. Hocam.
Bizi göremiyorsun.
Öğretmen. Bizi yakalayabilir misin?
Peki bunun öğrencileri nerede?
Bu eski bir öğretmen galiba.
Herhalde.
Çok kızgın ya.
Ama bu kadar da kızgın olunmaz ki.
Bu kadar kızgın olunmaz ki ya. Evet, buradayız.
Biraz gülmesin ya.
Biraz gül ya. Orada takıldı kaldı. Ben şuradan gidebilir miyim acaba? <gasps> Hayır. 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 Kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Peşimde.
Niye duruyor?
Ay, ay durdu.
Yukarı kaç bence.
Gelecek mi? Gelebilir mi? Gelemez ki. Hayır.
Kapan kapan.
Hayır, kapana akıldı.
Ya pis kapan.
Hayır. Evet, Eslem burada kalsın.
Ya.
Sonra devam edelim.
Tamam, ben bir yere gittim.
Sonra devam edelim. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Ya.
Sizleri kocaman öpüyoruz. Sevgiyle kalın. Görüşürüz.